Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle çıtı pıtı güzel bir modeli yapacağız beraber. İster çeyizlik örgülerinizde, bluzlarınızda, kazaklarınızda, ister bebek örgülerinizde rahatlıkla kullanabiliriz. Atkılar, bereler de yapabiliriz. Çok da güzel durur. Ben bunu şöyle ince bir ipim vardı elimde, iki kat yaparak yaptım ve 3,5 numara şişle örüyorum. Gayet de güzel durdu. Demek ki bu ipi kullanabilirim bebek yeleklerinde vesairede. Şimdi size 100 gramında 210 civarında, 210 metre civarında olan biraz daha kalın bir iple anlatım yapacağım ve bunu da 3,5 numara şişle öreceğiz beraber. İki model attım. İki model üzerinde çalışacağız. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 5 ve 5'in katları artı 2 artı 2 ilmeğe ihtiyacımız var. Şuradan şuraya 5, şuradan şuraya 5, şuradan şuraya 5. 2 ilmek sonunda geçiş, iki model arasındaki geçiş, 2 tane ilmekte bir başa bir sonu olmak üzere kenarlar için attım. Şimdi modele başlamadan önce kanalıma abone değilseniz eğer tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Başlayalım şimdi. İki model üzerinden başlayacağız. Ben ilmeklerimi attım. İki sıra haroşa yaptım. Siz başlangıç örgünüzü yaptıktan sonra benimle birlikte modeli kurabilirsiniz. Kenardan sonra 2 ters, 3 düz. Çok çok kolay bir model. Herkes rahatlıkla örebilir. Bir modeli bitirdik. 2 ters, 3 düz. İkinci modeli bitirdik ve iki tane ilave attığımız ilmekleri ters olarak ördük, geçiş ilmeklerini. Bu da kenar ilmeğimiz. İkinci sıra örgümüzün arka yüzünden tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. 2 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters, 2 düz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi geldik örgümüzün ön yüzüne ve 3. sıraya. Kenar ilmekten sonra iki tersimizi örüyoruz.
İki tersten sonra bir kere ip doladık şişimize. Sıradaki 3 tane düz ilmeği birlikte sola doğru kesiyoruz. Birlikte içten düz olarak ördük. Burada bir ilmeğimiz eksik kaldı. Devam ediyoruz. 2 ters, bir kere doladık. Sıradaki 3 ilmeği birlikte içten düz olarak ördük. Burada da bir ilmeğimiz eksik kaldı. 2 ters örüp kenar ilmeğini de örüp sırayı bitiriyoruz. Sonra arka sıraya geldik. Kenardan sonra 2 düzü ördük. Burada şu 3 tane düz olan yerde 2 tane ilmeğimiz var. Bir ilmeğimiz eksik. Bir tersi ördük. Bir kere doladık. Bir tersi daha ördük. 3 ilmeği yerine koymuş olduk. 2 düz. Burada da bir eksiğimiz var. Bir ters. Bir kere doladık. Bir ters. 2 düz. Ve kenar ilmeğimiz. Model bu kadar. 4 sıradan bitti modelimiz. Bir model daha yapalım beraber. Yine 4 sırayı birlikte örelim. İlk sıramız 2 ters, 3 düz, yani ikinci modele başladığımız için ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 ters, 3 düz, 2 ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. İkinci modelimizin ikinci sırası. 3 ters, 2 düz, 3 ters, 2 düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün ön yüzünde ikinci modelimizin üçüncü sırası kenardan sonra 2 tersimizi ördük. Bir kere doladık. 3 ilmeği birlikte düz olarak örüyoruz. 2 ters, bir kere doladık. 3 ilmeği birlikte düz olarak ördük. 2 ters. İkinci modelin dördüncü sırası kenardan sonra 2 düz, bir ters, burada bir ilmeğimiz eksik, bir doladık, bir ters, 2 düz, Bir ters, burada da bir ilmeğimiz eksik, bir doladık, bir ters, iki düz ve kenar ilmeğimiz. 4 sırasını bitirdik. Böylece iki model yapmış olduk. Evet, biraz kalın iplikte de daha da güzel durdu. Ve modeli uyguladıkça enine ve boyuna görüntüsü bu şekilde çıkacak ortaya ürünümüz. Bugünkü videoyu da burada bitiriyoruz. Çok çok kolay bir model anlatımı yaptım size şimdi. Umarım siz de severek, beğenerek ve kolaylıkla örersiniz. Bir sonraki videoda başka bir modelde buluşuncaya dek abone değilseniz tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer modelimi beğendinizse beğen butonuna da basarsanız sevinirim. Evet, başka videoda başka modelle buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.